Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu YouTube'da olan, ne oluyor abi ya? Arkadaşlar bir an şey oldu. Ha, YouTube'a gidebiliriz şimdi. Arkadaşlar, YouTube'da hani şu kanalımızda olan şu abi, nerede o? Şu abi YouTube simgesi vardır ya. Bakın şu an ben gerçek oyuncunun üstündeki bir tane şöyle göstereyim. Şöyle gerçek oyuncunun üstünde bir tane YouTube işareti var. Onu nasıl bir değiştireceğinizi göstereceğim. Aslında çok basit. Böyle Chrome'a falan girmenize gerek yok. Diye Google'a gir lan abi. Şöyle buraya. Arkadaşlar buraya ne oluyor abi? Google Plus yazıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi en baştakine tıklıyorum. Arkadaşlar böyle tarz videoları gelmesi istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şöyle iyice açılsın. Arkadaşlar şu sol üstteki keşfedenin solundaki 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan profile tıklıyoruz. Ne oluyor lan? Dur. Buradan profile tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler çıkıyor. Buraya mesela herkese açık benimki. Takip etmeyi unutmayın benimkini. Arkadaşlar buraya yorum ekleyebilirsiniz mesela. Yukarı çıkıyorum. Lan ne oluyor? Arkadaşlar ben bunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi düzelttim. Buradan şuradaki profili düzenleye tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar mesela hani buradan fotoğraf yükle falan diyor. Mesela buradan fotoğraf seçeceksiniz. Ben Messi'yi seçeceğim mesela. Buradan seçtikten sonra bittiye tıklıyoruz. Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi değişti. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, çakmayı, zaten kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.